Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Sınav döneminin yaklaşması ve eğitim kurumlarına yapılacak başvurunun da son haftasına girilmesi sebebiyle pek çok farklı soru almaya başladık arkadaşlar. Bu soruların başında da şu fakülteden mezunum, şu bölümü bitirdim, acaba hangi sertifikayı alabilirim, hangi sertifikayı almaya hak kazanabilirim gibi sorular geliyor. Biz de bunlarla alakalı öğrencilerimize tekrardan küçük bir bilgilendirme yapmak istedik bu konuyla alakalı. Öncelikle arkadaşlar İş Güvenliği Uzmanlığı belgesinden bahsetmek istiyorum. Bütün Mimarlık Fakültesi mezunu olan iç mimar, peyzaj mimarı arkadaşlarımız, bütün Mühendislik Fakültesi mezunu olan arkadaşlar, daha sonrasında Fen Fakültesini bitirip biyolog, kimyager ve fizikçi arkadaşlarımız, Teknik Eğitim Fakültesini bitiren teknik öğretmen arkadaşlarımız ve İş Sağlığı Güvenliği lisans ve ön lisans fakültesini bitirmiş arkadaşlarımız İş Güvenliği Uzmanlığı belgesi alma hakkına sahiptir arkadaşlar. Daha sonrasında iş yeri hemşireliği, diğer sağlık personeliyle ilgili anlatacak olursak da bütün lise, ön lisans ve lisans mezunu hemşirelerimiz, şu an hemşire yardımcılarıyla alakalı bakanlıkla görüşmeler hala devam ediyor ama bir sonuç çıkmadı. Şu an onlar alamıyorlar. Daha sonrasında acil tıp teknisyenlerimiz, çevre sağlığı teknisyenlerimiz ve sağlık memurlarımız bu belgeyi alabiliyorlar arkadaşlar. En son iş yeri hekimlerine gelecek olursak da bütün tıp fakültesi mezunu olan hekim arkadaşlarımız iş yeri hekimliği belgesi alma hakkına sahiptir arkadaşlar. Herkese başarılar diliyoruz.